Selam arkadaşlar. Kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Mutfağımıza hoş geldiniz. Canlıdan önce bir tatlı yapayım dedim. Hemen dedim tatlıyı yerken de canlıda da güzel olur dedim. Öyle düşündük. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler de çok çok iyiyiz. Yelda'yla beraber yapacağız şimdi tatlımızı. He, beraberce yapacağız. Siz de göreceksiniz, değil mi Yelda?
Evet anne.
He, yapalım go. Valla şeyde de yanına da bir çay yaparız. Oh, mis gibi yeriz valla. İkisini beraber. Değil mi Yelda?
Evet.
Aynen öyle Yelda. Hadi gel beraber yapalım.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar. Birazdan saat 10'da canlıya gireceğiz çünkü. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi tatlımızı? Kedi dili tatlısı.
Evet.
Evet. Nereye koyduk?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Oo, çok güzel olmuşsun.
Baba ya.
Her zaman güzel benim. Sütümüz varmış bizim aslında Yelda.
Ya.
Tepsimizi de çıkaralım. Ay ben de bu gömleğimi giydim ama
Ama anne bak.
eşimle ikimizin de var arkadaşlar bu gömlekten, sanmayın yani. Ay, yılbaşında eşin giydi, bugün de sen giydin demeyin yani. İkimizin de var yani. Ne oldu anne?
Yok bir şey.
Yani.
Ya abin ya sen bir problem çıkarmasanız olmaz yani, değil mi? Hah. Şimdi önce muhallebisini yapalım. Bir yandan da şeyini yapalım arkadaşlar. 1 kilo süt. Şöyle yarım da şey koydum. Ne onun adı? Şeker koydum. Bu çünkü büyük olduğu için normal bir su bardağı yani, anlayacağınız. Ondan sonra ne koyuyoruz? 3 kaşık un. Unumuz nerede bizim de? Oy, oy Yelda, oy. Kaşık yok mu yavrum burada?
Yok.
3 kaşık şey daha şöyle dur anneciğim azıcık. 3 kaşık da nişasta. 1 2 3. 1 kilo süte yani. 1 2 kaşık da un koyduk. Az daha koyayım. Ha. Tamam. Şimdi bunu Yelda karıştıracak değil mi Yelda? Ay şundan yapalım Yelda. Bunun da kenarı kırılmış da onda. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle karıştırıyorum. Hı. Hadi Yelda karıştır şimdi onu.
Değil mi?
Evet.
Evet, tamam.
Öteki sütü de getirelim. Hı. Yelda'nın duruşuna. Anam yerim ben onu, yerim ben onu. Yerim ben onu. Bu tarafta da üstünün kakaosunu yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl şeyimiz var. Karıştır anneciğim sen. Kakao normal. Aslında şey olsa daha güzeldi de neyse.
Helal lan Yelda.
Buna kaç bardak süt koyuyormuş? Şen bak bakalım.
3,5.
Bir. Bu bardak büyük arkadaşlar. 2, 2,5 bardak koyuyorum. Mutlaka olmuştur yani. Bu bardağımız büyük yani anlayacağınız. Şimdi bunu da arkaya koyacağım. Bir yandan da bu olacak.
Evet, evet.
Karıştıramıyoruz.
Evet.
Pamuk da gelmiş bizim balkondamış. Kedi dili tatlısı yapıyoruz. Hadi bakalım. Yandan yandan yandan. <laughs> Yap annem sen. Bunu da yakalım Yelda'cığım. Dur. Sen bunu karıştır Yelda, ben bunu karıştırayım. Sen de bunu karıştır böyle. Karıştır annem sen. Şimdi arkadaşlar şuradan tabağımı alayım. İçine sütümüzü de koyalım. Acele de ediyorum yani. Niye? Saat 10'da canlımız da var. Şimdi gelir arkadaşlar. Kız Hatice neredesin sen derler. İstediğiniz gibi bunu süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Aferin kızıma, bana yardım eden kızım.
Ya.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bana geldi.
Ay yavrum benim.
Anne. Anne.
Aferin kızım.
Ya şaka.
Aslında bunları da alsak pek iyi olacaktı.
He? Vay
Tam geldi vallahi, şöyle şöyle şöyle. Tam oldu yani.
Anne yakıyor.
Yaptım anneciğim. Şöyle döşedik arkadaşlar hepsini. Şimdi bunun üstüne ne döşeyeceğiz bakalım. Neler döşeyeceğiz neler. Oh, bu da oldu oldu.
Bu oldu
O da oluyor evet. Soğuması gerektiği için biraz duracak anne.
Anne komik.
Haydi karıştır. Karıştır karıştır Yelda.
Anne.
<laughs> Öf, elim yandı. Koyuverdim ya içine.
Hı?
Elim yandı.
Ha, anne. Anne kadar.
Şey fazla mı geldi ona? Az da tereyağı koyalım arkadaşlar.
Hani yoğurdu getirsene bana.
Anne.
Hı?
Nasıl?
Burada kaşık kalmamış da şöyle koyuvereceğim. Tereyağını da koydum.
Dur tamam. Acele ediyorum çünkü canlıya. Tamam, bunu kapatıyorum arkadaşlar. Loklamaya başladı. Bu pişti.
Yeah.
Şimdi bunun üstüne ben kestane koyacağım arkadaşlar. Kestanemiz nerede bizim? Hı. Şöyle kestanem var arkadaşlar. Kestane tatlısı var. Şey hazır olacak herhalde. Karıştır yerde. Evet anneciğim. Aralarına kestane döşedim arkadaşlar. Sessiz olduğuma bakmayın. Şöyle. Bir tane daha çıkarsa.
Alo? Alo?
Soğuk şunu. Tamam arkadaşlar, üstüne kestane de döşedim şöyle güzelce ne. Kestane tatlısından.
Evet.
Evet anneciğim. Hani çok uzadı değil de videomuz. Arkadaşlar şeyimiz de oldu şöyle. Bakalım canlımızda neler olacak yine bugün. Kapatıyorum arkadaşlar. Millet soğuk dökün diyor. Bu da yani ikisi de sıcak. İkisini de dökebiliyorum ben. Şimdi bunu da hemen indirdiğim gibi bunu da döküyorum. Bak böyle.
Şöyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ama üstüne şeyini koymayacağım şu anda. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde. Şimdi bunu ne yapacağız? Dolaba kaldıracağız. Şu şekilde görüntüsü. Dolaba kaldıracağız ama soğuyacak bu biraz. Ondan sonra dolaba, camı açacağım şimdi soğur bu. Sonra dolaba kaldıracağım. Çıkışta da kesip size son şeyini de gösteririm. Yani üstlerine şey koyacağım ben bunu. Antep fıstığı tozu koyacağım yani. Başka bir şeysi yok. Sadece kesip yenecek.
Yok yani.
Evet. Ay, su geldi bu yana ya kız.
Ya yok yani.
Allah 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 Allah. Aman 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 aman. Ortalığı su bastı yemin olsun.
Ya.
Ya, bönkü gibi sessizlik olmadı. Ay.
Bu bezi şuraya koy.
Koyarım bakalım, dursun hadi. Kalkıp da koysana ya. Ay yavrum. Her şey birbirine karıştı. Neyse artık. Şunu kapatalım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, gel anneciğim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hadi bakalım. Canlı da buluşalım hadi bakalım. Hemen atıyorum bu videoyu.